10 dakikada hazır, yorulmadan, yoğurmadan hazırlayabileceğiniz en kolay ve en lezzetli etsiz çiğ köfte tarifiyle geldim. Efsane kolay bir çiğ köfte tarifi hazırlıyoruz. Sen de bu kolay tarifi mutlaka kaydedip dene, denemesini istediğin arkadaşına gönder. Öncelikle ince bulguru ıslatarak başlıyorum. Bunun için 1,5 su bardağı ince bulgurun üzerinden 1,5 su bardağı kaynar su ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Üzerini kapatıp 10 dakika bulgurların şişmesi için dinlendiriyorum. İnce bulgur güzelce dinlendi. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde şişmiş. Hemen kaşık yardımıyla şöyle ayırıyorum tanelerine. Gördüğünüz gibi hazır. Şimdi ıslatmış olduğumuz bulgurun yarısını robotun içerisine aldıktan sonra üzerinden 3-4 yemek kaşığı domates konservesi, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası, 3-4 dal taze soğan, 1 çay bardağından bir parmak eksik sızma zeytinyağı, yarım limonun suyu, 3 yemek kaşığı nar ekşisi, 1 tatlı kaşığı isot, 1 çay kaşığı sumak, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber ve son olarak 1 çay kaşığı kimyon ekliyorum. Baharat oranını dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Benim hazırladığım ölçülerle az acılı bir çiğ köfte oluyor. İsterseniz acı miktarını damak tadınıza göre artırabilirsiniz. Son olarak 2 diş ezilmiş sarımsağı da ekledikten sonra robotun kapağını kapatıp tüm malzemelerin şöyle güzelce karışmasını sağlıyorum. Ardından kalan bulguru da şimdi robotun içerisine ekliyorum. Bulgurun tamamını ilk başta robota koyduğumuz zaman karışması gerçekten çok zor oluyor. O yüzden ben bu şekilde yapıyorum ve daha kolay karışıyor. Robotu ara ara durdurup çiğ köfteyi kaşıkla böyle alttan üste doğru karıştırarak robotu çok yormadan, robotu dinlendire dinlendire, bakın burası çok önemli. Özellikle küçük bir robot kullanıyorsanız robotu yakmadan, onun için dinlendire dinlendire 10 dakika çiğ köfteyi güzelce yoğuruyoruz. Güzelce yoğrulan robotta çiğ köftenin kıvamını hemen şimdi size şöyle göstermek istiyorum. Yumuşacık kıvamlı, enfes lezzetli, efsane bir çiğ köfte hazırlamış oluyoruz. Eğer kolay etsiz çiğ köfte hazırlamak isterseniz hazırlayabileceğiniz en kolay etsiz çiğ köfte tarifi robotta hazırlamış olduğumuz bu çiğ köfte tarifi. Şöyle sıktığım zaman kıvamın, dokusunu, güzelliğini görüyorsunuz. İsterseniz bu şekilde sıkıp porsiyonlayıp o şekilde servis edebilirsiniz. İsterseniz de şimdi benim yapacağım gibi sushi çiğ köfte şeklinde hazırlayıp servis edebilirsiniz. Son zamanların en popüler çiğ köfte sunumu olan sushi çiğ köfte nasıl yapılır diyorsanız hemen size detaylıca göstermek istiyorum. Öncelikle lavaşa çiğ köfteyi güzelce yaydım. Bu yayma aşamasında eldiven kullanırsanız çiğ köftenin yayılması çok daha rahat oluyor. Sonrasında streç film ile kapladığım bu şekilde bir sushi matından yardım alıyorum ben. Eğer evinizde bu şekilde bir şey yoksa sadece streç filmi serip onun üzerine çiğ köfte altta kalacak şekilde lavaşı yerleştiriyoruz. Ortasına istediğiniz malzemeleri ekleyebilirsiniz. Ben iceberg, havuç, mısır ve turşu kullandım. Sonrasında güzelce sıkı sıkı olacak şekilde çiğ köfte dürümünü sararak hazırlıyoruz.
Bu aşama bir tık el oyalayabiliyor. Özellikle çiğ köftenin dışında olduğu sushi versiyonu gerçekten bir tık el oyalıyor. Diğer versiyonu da şimdi birazdan göstereceğim. O daha kolay ama daha gösterişli olsun derseniz bu ilk yaptığımı rahatlıkla yapıp deneyebilirsiniz. Sonrasında keskin bir bıçak yardımıyla hemen dilimleyip sushi çiğ köfteyi hazırlamış oluyorum. İsterseniz bu haliyle Doritos'a bulayarak da yapabilirsiniz. Doritos'lu çiğ köfteler de çok meşhur oldu biliyorsunuz. Ama ben cipsi sevmediğim için çiğ köftede o şekilde bir şeye bulamadım. Alternatif olarak yapmak isterseniz onu da bahsetmiş olayım. Şimdi klasik dürüm versiyonuna geçtik aslında. Yine lavaşın içerisine çiğ köfteyi güzelce yaydım. Aynı malzemeleri içerisine koyup sıkıca sararak hazırlıyorum. Bunu da şimdi yine dilimleyip sushi çiğ köfte şeklini verip hazırlıyorum. Lokmalık olduğu için yemesi gerçekten çok keyifli oluyor ve sofrada da çok şık gözüküyor. Özellikle 5 çayı sofralarına farklı tarifler arıyorsanız tam bir çay saati tarifi hazırlamış oluyoruz bu çiğ köfteyle. Robotta çiğ köfte nasıl yapılır, sushi çiğ köfte nasıl yapılır diyenler bu tarifi mutlaka denemeli. Tarifimi beğendiyseniz beğenip takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşürüz. Hoşça kalın.